Çocuklar merhaba. Evdeki Mektep'e hoş geldiniz. Neydi bizim kanalımızın adı? Evdeki Mektep. Neymiş? Evdeki Mektep. Bizim parolamız neydi? Bilgi paylaştıkça çoğalır. Bugün ne yapıyoruz derken bakalım bugün ne yapıyoruz? Bugün ikinci sınıf arkadaşlarla yapıyoruz. İkinci sınıf yakışıklı abilerimizle, güzel bayanlarımızla, prenses bayanlarımızla yapıyoruz. Ya benim de bir güzel bir prensesim vardı. Gelseydi bana yardım ederdi.
Merhaba baba.
Aa, Zeynep'im merhaba. Arkadaşlara da bir el sallayıp, sallamak ister misin?
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar Zeynep'imiz de geldi. Sizin gibi Zeynep de bir tane prenses. Sizin gibi Zeynep de beyefendi demiyoruz. Beyefendiler erkek olur. Bugün uzunlukları ölçeceğiz Zeynep. Ne yapacakmışız?
Uzunlukları.
Uzunlukları ölçeceğiz. Arkadaşlar hiç şunu söylemiyorum. Anlarsanız sayfamızdan, beğenirseniz beğeniyi işaretlersiniz. Size beğeni atın demiyorum artık. Abone olmak isterseniz, ya bu kanal güzelmiş, bu kanalda devamlı ders dinlemek isterim derseniz de abone butonuna basarsınız. Bunu da lütfen dersin sonunda yapın. Bir bakın bakalım olmuş mu olmamış mı? Hadi Zeynep başlayalım bakalım. Zeynep, şimdi derse başlamadan önce sen bize malzemeler getirdin. Ne yapacağız sence bu malzemeleri?
Baba ben de bilmiyorum.
Sence ne yapabiliriz?
Bu da ne böyle?
Bu cetvel.
Bu da ne böyle?
Evet. Uç kutusu. Ne yapacağız şimdi göreceğiz bakalım. Arkadaşlar uzunlukları ölçerken standart olmayan uzunluklarımız var. Standart olan uzunluklarımız var. Standart olmayan uzunluklarımız herkesin uzunluğu farklıdır. Örneğin bu nasıl bir uzunluk yapmış Zeynep?
Ayak uzunluğu.
Ayak mı? Adım mı?
Ayak mı adım mı?
Adım. Buna ne diyoruz? Adım. Adım nerede? Burada. Buna bir numara diyelim. Bu da bir numara olsun. Bu nedir? Heh, şimdi söyle bakayım. Bu ne? Şimdi söyle. Ayak. Kızım ayak ayak neymiş?
Ay. Ayak.
Ayak. <laughs> İki numara ayak. Bu nedir?
Bu da karış.
Karış. Karış. Beş kardeş. Hiç beş kardeş yiyen var mı? Zeynep sen hiç beş kardeş yedin mi? Hayır babacığım demen lazım. Bu nedir?
Hayır bu. Bu da uzun ölçü.
Ya adı ne? Adı adı parmak mı kulaç mı?
Parmak mı kulaç mı?
Tabii ki kulaç.
Kulaç.
Neymiş? Buna da dört numara diyoruz. Kulaç. Arkadaşlar siz de bunları öğreneceksiniz. Zeynep gibi yapmayacaksınız. Bu nedir?
Parmak.
Parmak. Hele şükür Zeynep bir parmağımızı biliyorsun ha. Neymiş? Parmak. beş numarada parmak diyoruz. Zeynep şunu bana ölçer misin? Kaç parmak? Hemen ölç.
Bir, iki, üç, dört,
Öyle ölçülmez ama bak şöyle. Şöyle koy bakayım parmağını.
bir,
bir. Tamam. Tekrar kaldır.
iki, evet, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş, altı,
Altı parmak diyor. Ben kendine inanmıyorum. Ben ölçeceğim. Bir, iki, üç, dört.
iki,
Dört buçuk parmak. Neden yalan söylüyorsun?
ya, baba,
Neden? Altı diyorsun.
aa, ama baba parmaklarımız farklı.
He, işte standart olmayan ölçülerde herkesin parmakları farklı, herkesin karışları farklı. Örneğin benim karışım bu. Bir basketbolcu abimizin, arkadaşımızın karışı wow, daha da büyük olur. Bir Zeynep'in karışına bakalım. Zeynep'in karışı da bu kadar. Demek ki herkesin karışı kendine göre uzunluğu farklı. O zaman bunlara ne diyoruz? Standart olmayan ölçü birimleri. Nedir bu?
Ayak.
Ayak değil, adım. Bu nedir?
Adım.
Ayak.
Ayak.
Bu nedir? Karış. Bu nedir?
Karış.
Kulaç. Bu nedir?
Kulaç.
Parmak. Hadi bakalım dersimize devam edelim. Bunu neyle ölçmüş Zeynep?
Parmaklarla.
Parmakla. Yani ölçü birimi nedir? Parmak. Kaç parmak? Hemen say.
Ben sayayım şu.
Çabuk ol, çabuk çabuk.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beş parmak arkadaşlar. Bu neyle ölçülmüş? Karış. Kaç karış Zeyno?
bir, iki, üç, dört, beş, altı.
Altı karış ölçüm sonucu. Bu nedir? Kulaç. Neymiş? Kulaç.
Kulaç.
Kaç kulaç? Bak bakalım.
Siz de ölçün arkadaşlar, unutmayın.
Kulaç, kulaç çabuk say.
bir, iki, üç, dört, beş.
Beş. Zeynep de evet, bu nedir? Adım. Ayak değil ha.
bir.
Adım. Evet.
Adım.
Söyle.
bir, iki, üç, dört, beş.
Evet, ne oldu? Farklı farklı ölçtük. Arkadaşlar etkinliklerimizi w w w nokta mustafa kabul nokta com sitesinden aldık. Çok güzel etkinlikler var. Siz de annenize babanıza söyleyip oradan etkinlikler çıkarabilirsiniz. Ya öğretmenim karışı biliyoruz, kulacı biliyoruz. Biz bunları zaten birinci sınıfta öğrendik. Biz iki olduk, iki olduk. Evet, şimdi siz ise gerçek ölçüleri öğreneceksiniz. Gerçek ölçüler nedir Zeynep, biliyor musun?
Hmm.
Metredir, santimetredir. Metre ne ile yazılır? M. Söyle bakayım kız.
M, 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 M.
M. Santimetre S M değil, C M.
S, M, C, M,
Santimetre. Zeynep, küçük olan şeyleri santimetre ile ölçeceğiz. Büyük olan şeyleri neyle ölçeceğiz? Metreyle. Söyle bakayım Zeynep, küçükleri santimetre, büyükleri metre.
M. Metreyle
Metreye M diyoruz, santimetreye C M diyoruz. Önümüzdeki günlerde göre, yıllarda göreceksiniz. bir M yani bir metre yüz santimetre neymiş?
yüz santimetre.
yüz santimetre. Hadi bakalım devam edelim çocuklar.
Bu metre ile mi ölçülür, santimetre ile mi? Metre ile büyük, santimetre ile küçük şeyler ölçülür.
Metreyle.
Metre bu diş fırçası C M.
M C. C M.
Bu metre halı.
Bu metre. Bu da metre.
Fil. Evet.
Bu da metre.
Bu.
Bu da metre.
Evet, hep metre çıktı kız. Bu santimetre.
C M.
Evet, bu Met, M, M mi?
Santimetre. M.
Sadece M. <laughs> Bu S- santimetre.
M. Santimetre.
Bu metre.
Metre.
Bu.
Santimetre.
Bu.
Metre.
Ama öğretmenim hepsinin boyları aynı. Gerçek boyutlarını düşünün. Buradaki resme bakmayın. Gerçek boyutları. Hadi bakalım. yirmi santimetre ne demek? yirmi C M demek.
yirmi C M.
elli metre ne demek?
elli metre.
elli M mi bu? Bak bakayım.
Ay yanlış.
Ha? İşte ding dong elli. Biraz dikkatli yap, dikkatli. elli M, elli M. beş metre hangisi? Bak bakalım.
beş metrede beş.
beş M. Evet. Şurası babuşum.
Ben iyi göremiyorum ki ya.
Yandan mı göremiyorsun? bir metre bir M.
bir M. Sen yap onu da.
yirmi metre yirmi M.
yirmi metre. yirmi.
elli santimetre.
elli santimetre de şu yanlış yaptığım yer.
Heh, şu yanlış yaptığın yer. Evet. Arkadaşlar şunu şöyle ben bir güzel yapayım. elli santimetre. bir santimetre. Nerede bir santimetre? bir C M'de bir santimetre denir. Hadi bakalım. Kalem tıraşın uzunluğu neymiş çocuklar? üç santimmiş. Bu kalem kaç tane kalem tıraş?
Hmm. Bu kadar.
bir, iki, üç, dört tane.
iki,
Yani üç, üç, üç. O zaman ritmik sayma yapabilirsin sen bunu Zeynep. Say.
üç, altı, dokuz, on iki.
on iki santimetre. O zaman bu kalemin uzunluğu neymiş? on iki santimetre.
on iki.
Ne yaptık çocuklar? Her bir tanesi üç. dört tane var. dört çarpı üç ne olur arkadaşlar? on iki santimetre. Zeynep, silginin her birinin uzunluğu kaç santim? Bak bak buraya buraya buraya.
Hmm.
dört santim.
dört santim.
Kaç tane silgi var bak bakalım.
bir, iki, üç, dört, beş,
bir. O zaman ne yapacağım? Dörderli ritmik saymaya sayacağım. Say bakayım.
dört, sekiz, on iki, on altı, yirmi.
yirmi, yani yirmi santimetre veya dört çarpı beş, çünkü beş tane olduğu için yirmi santimetre kuzular. Öğretmenim biz uzunluğu nasıl ölçeceğiz? Cetvel kullanarak ölçeceksiniz. Neyle ölçeceksiniz? Cetvelimiz çocuklar sıfırdan başlar. Bak buna dikkat, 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 dikkat. Nereden başlar mı Zeynep? Sıfırdan başlar. Ha, ben şimdi bunu ölçmek istiyorum. Elimde bir iki tane malzeme var. Ölçmek istiyorum çocuklar.
Bak burası sıfır. Ben buradan başlayacağım. Sıfırdan getireceğim. Sıfırdan getirmezsem, buradan getirirsem farklı sonuç çıkar. Örneğin bir santimden başlarsam farklı üç buçuk çıkıyor. Sıfırdan başlarsam iki buçuk çıkıyor. Gelelim şuna. Sıfırdan baş-, başlıyorum. yedi santim, hatta yedi santimden biraz daha fazla. Birden başlarsam sekiz santimden fazla oluyor. O zaman ölçerken nereden başlayacağız Zeynep? Söyle. Nereden başlayacağız?
Sıfır.
Sıfırdan başlayacaksınız. Babu, çok önemli babuşlar. <laughs> Babuşlar demeye başladım. Evet.
Dikkat, dikkat.
Dikkat. Arkadaşlar kaç santim? Bakalım. Sıfırdan başlamış mı? Evet.
Evet.
Aralıkları sayıyorsunuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz.
Öğretmenim zaten sekiz yazıyor. Neden saydınız? Az sonra göreceksiniz. Zeynep bu kaç santim?
on santim.
on santim. Çünkü sıfırdan başlamış, doğru değil mi? Zeynep bu kaç santim?
yedi santim.
yedi santim. Zeynep bu kaç santim?
altı santim.
altı santim. Sıfırdan başladı mı problem yok. Ölçmeyi biliyoruz. Bir iki tane daha malzeme ölçelim arkadaşlar. Bakalım buna. Kaç? Zeynep kaç santim? Bak bakalım.
beş santim.
beş santim. Gördük mü? Evet. Buna bakalım Zeynep. Sıfırdan başlatıyorum.
dört santim.
dört santimden biraz fazla mı? Evet. dört santimden biraz fazla.
Hmm.
dört ile beşin arasında.
Evet.
dört buçuk diyebiliriz.
Şu kalemi de yapayım mı?
Evet. Bu kalemi yapalım. Bak Zeynep. Şuraya, şuraya kadar sekiz, dokuz santim. Tamam mı? Şimdi şurayı yapıyorum buzu. Burası da altı santimden altı santim. dokuz altı daha ne yapar? on beş.
on, beş.
on beş santim. Bunu ölçtük mü?
Evet, ölçtük.
Ölçtük. Evet. Bunun gibi eşyaları sıfırdan başlıyorsunuz. Ölçüyorsunuz kuzular. Şimdi Zeynep, burada da bizim sayı doğrumuz var. Aslında bu sayı doğrumuz aynı zamanda bir tane de cetvelimiz. Tamam mı? Aynı boyuttalar. Değil, aynı boyutta değillermiş. Bu sayı doğrusuna göre ölçelim bakalım. Sence bu boşluklar ne olacak? Burası ne olacak abla? Söylesene kızı.
üç,
üç burası. beş.
beş,
Dur sen ya-, yandan yazıyorsun ya, yazamıyorsun. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on mu burası?
yedi, sekiz, dokuz, on bir.
on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı. İleride sayı doğrusu göreceksiniz. Sayı doğrusu işte bu bizim sayı doğrumuz. Zeynep, sence bu anahtar kaç santim?
Hmm. bir, bir, iki, üç, dört.
Zeynep yanda olduğu için arkadaşlar tam yazamıyor. dört santim. Ne yapıyoruz? Arayı sayıyoruz. bir, iki, üç, dört.
üç, dört.
dört C M.
dört C M.
Bu kaşık, çatal kaç tane? sıfır, bir, iki, üç.
iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Bak sıfırdan başlamış yediye kadar. O zaman kaç santim?
yedi santim.
yedi C M. Yani yedi santim demek. Devam edelim. Kalem kaç santim Zeynep?
Hmm.
bir, hı hı.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç,
on dört. Ucuna kadar. Ucuna kadar, tamam mı? on dört. O zaman kalemin uzunluğu nedir? on dört santimetre.
on dört.
Gelelim silgiye. Zeynep, silgi kaç santim?
Hmm, ama baba bu sıfırdan başlamadı baba.
Ha ha, dikkat, yıldız koyalım. Dikkat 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 dikkat. Burası çok önemli. Nedir? Sıfırdan başlamamış. O zaman önce verilenleri bir biz yazalım bakalım. iki, üç, dört, beş, altı.
iki, üç, dört, beş.
Öğretmenim altı santim. Olur mu Zeynep?
Olmaz.
Çünkü sıfırdan başlamamış. Size ne dedim? Aralıkları sayın dedim. bir aralık, iki aralık, üç aralık, dört aralık.
iki, dört, üç,
O zaman bu nedir? dört santimetre.
santimetre.
Çocuklar dikkat lütfen. Zeyno, bu kaç santimetre?
Baba yine
Evet. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki devam eder.
yedi, sekiz, dokuz, on iki,
Sence bu kaç santimetre? Neyi sayacağız?
on iki,
on iki. Bunun uzunluğu kaç santimetre kızım?
on iki.
on iki. Bravo, alkışlayalım bakalım. Ne on ikisi, Allah'tan korkasıca. Sıfırdan mı başlamış? <laughs> O neyi sayıyoruz? Aralıkları. Say bakayım aralıkları. Zeynep gülme. Say. bir.
Bir, iki, üç,
Hı hı. üç. Neymiş o zaman bunun değeri? üç santimetre.
üç,
Zeynep on iki santimetre dedi. Evet, çivi. Bu da yıldızlı değil mi?
aha,
Kaç santimetre sence? Hemen verilenleri yazıyorum. iki, üç, dört, beş.
iki, üç, dört, beş,
Say bakayım aralığı.
bir, iki, üç
bir, üç, üç santimetre.
santimetre.
Bu altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki devam eder çocuklar.
Ha?
Aralıkları say. Hı hı.
Hı hı.
Kaç santimetre söyle bakayım kızım. on iki santimde bakayım.
on iki. Hayır, on iki değil.
<laughs> Evet. bir,
Bir, iki, üç, dört, beş.
beş santimetre. beş santimetre. Zeynep'i bunda kandıramadım.
Ah baba karınca.
Özür dilerim karınca. Evet evet. Dikkat et kızım, basma. Karıncalar çok çok çalışkan varlıklardır, canlılardır, biliyor musun Zeynep?
Baba.
Çocuklar e, karınca herkesin evine gelmez.
Baba.
Dikkatli olun.
Ama benim evime geldi bile.
Evet. Gelsin. Karınca kötü bir şey değil. Tamam mı?
A- ama ben karıncalardan korkuyorum.
Tamam. Gelelim bakalım. Burası kaç santim sence bu karınca?
Hmm, bir santim.
bir santimetre, on altı santimetre değil çocuklar. Karıncalar gerçekten çok çalışkan canlılardır. Şimdi gelelim. Tahmin yapacağız. Ne yapacakmışız? Tahmin. Öğretmenim bunda da mı tahmin var?
Tahmin.
Evet, bunda da tahmin var. Zeynep ne varmış bunda da?
Tahmin.
Tahmin var.
Bab Baba, st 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 st
Zeynep, efendim babacık. Standart olan, standart olmayan. Söyle bakayım.
stand up o mama, stand up o baba.
Standart. Bir daha söyle.
Ha, kafam karışıyor.
Standart.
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 Ya dur ya Allah için ya.
<laughs>
Kuzu bu kaç santim? Karşısına yazmış. üç santim.
üç santim.
Bu kaç santim?
beş santim.
beş santim. O zaman bu ne olacak sence?
Hmm.
beşten büyük olacak değil mi? Ne olabilir?
Um, altı santim olabilir bu.
Daha da altı santim sanki şu kadar gibi olur. Biraz daha büyüt. yedi olabilir.
Hmm, dokuz santim.
dokuz santim de olabilir. Doğru söylüyor aslında. Ama biz ne diyelim? sekiz diyelim mi?
Evet.
Tamam, sekiz santim. Çünkü beş santimden büyük olacak. Bu da beş santim. Şimdi gel Zeynep. Burası sekiz demiş.
Evet.
Burasına iki demiş. Bu sekiz. Bu iki. Bu kaç santim?
Hmm, bu da hmm, beş santim.
sekizden büyük mü olacak? beş santim olabilir. Evet, sekizden büyük mü olacak? Olmayacak. ikiden büyük olacak. beş santim. Evet. Yandan yazması zor değil mi? Bu şimdi bak burası tamamen farklı.
Evet.
Şimdi burası. Burası on santim.
on santim.
Burası on iki santim.
on iki santim.
He he. Bu kaç olabilir?
Hmm, bir santim, iki santim.
Hayır öyle değil. Tahminen bakarak on santimden küçük olacak değil mi?
Hmm,
Çünkü burası on santim. Bu daha biraz daha büyüt.
üç santim. Hmm, dört santim.
Daha büyüt.
beş santim.
Olabilir. beş santim olabilir. Biraz daha büyüt.
Hmm, altı santim.
altı santim diyebiliriz arkadaşlar. yedi santim diyebiliriz arkadaşlar. Çünkü şu on santimden on santimetreden daha küçük olduğu için. Şimdi buradaki kızlarımız var. Bu kızın adı ne?
Hmm, Ela olabilir.
Ela. Bu?
Lale.
Lale. El ele mi olsun bu da?
Bu da evet.
El ele olsun. <laughs>
<laughs>
Tamam. Ela'nın boyu bir metre on iki. Lale'nin boyu el elenin boyu. Ela bir metre on iki santimetre ise Lale ne olur? bir metre on iki santimetreden ne olması lazım? Büyük.
Bir.
yirmi diyelim mi?
yirmi.
bir metre yirmi santimetre diyelim mi?
Hmm, olur.
Olur. El eleye ne diyelim?
Hmm, el ele bir metre.
bir metre daha büyük dememiz lazım değil mi?
Aha, yüz metre.
Hayır, yirmi metreden büyük dememiz lazım.
Hmm,
yirmi yedi, yirmi sekiz olur mu?
yedi.
Olabilir. Tahmin diyoruz arkadaşlar. yirmi sekiz santimetre. Anlaştık mı? Bak kuzu, bak bunlara göre bakıyoruz.
Anlaştık.
Şimdi bunların adı.
Aa, bunun adı hmm, Kerem olsun.
Hı hı. Kerem.
Bunun adı
Bunun adı da Betül olsun.
Betül.
<laughs>
Bunun adı
Bunun adı da hmm, Osman olsun, evet.
Osman olsun. Ben olayım.
<laughs>
Ya neden küçüğüm ya? <laughs> Kerem bir metre otuz beş santimetre. Betül ne olacak Kerem'den? Kısa mı olacak, uzun mu olacak? Buraya göre bak.
Hmm, ortancı olacak.
Ortanca olacak da Kerem'den kısa mı olacak, uzun mu olacak?
Uzun olacak.
Kerem'den uzun mu olacak?
Kısa olacak.
Kısa olacak tabii ya, Allah'tan korkasıca. Yani kısa olacak derken de ne olacak? Daha küçük bir sayı.
Daha küçük bir
bir metre otuz beş santim ne olur? bir metre yazılmış.
metre.
yirmi beş diyelim arkadaşlar. Osman ne olsun? Daha da küçük.
Osman daha da küçük.
bir metre
Bir metre. Bir metre.
on olsun mu?
Olur.
Olsun on santimetre. Zeynep çok teşekkür ediyoruz zamanını aldığımız için. Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyoruz. Evdeki mektep buraya kadar. Evdeki mektep buraya kadar. Dersimizi anladıysanız, beğendiyseniz sayfamıza abone olabilirsiniz. Öğretmenseniz öğrencilerinize tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Öğrenciyseniz arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz çok mutlu oluruz. Biz buradayız, biz devam edeceğiz. Dersleri güzel güzel anlatacağız. Size okulu aratmamaya çalışacağız ama tabii ki okulu arayacaksınız. Çünkü okul farklı bir yerdir çocuklar. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bugün uzunluk ölçülerini öğrendik. Kendinize iyi bakın, sağlıklı kalın, hoşça kalın.
Arkadaşlar bay bay. Sizi çok özleyeceğim. <laughs>